Ben her gece seni düşünerek uyusam da unuturdum seni. Alışırdım bir şekilde yokluğuna. Ama şu sabahlar yok mu? Günden önce doğuyorsun içime. Unutamıyorum eksik yanın, unutulmuyorsun işte. Bak yine akşam oldu ve sen yine aklımdasın. Ey yokluğu, yüreğimin başucunda kocaman boşluk bırakanım. Bakışları gökyüzü, sesi huzur, varlığı yaşama sevincim. Yaşayamadığım keşkelerim, şükrettiğim iyiliklerim. Ey gönlüne sürgün olduğum yar, ruhumun büyük yarası. Her şiirimde gel diye seslendiğim, gelmeyenim. Ey gülüşü kimseye benzemeyenim. Şiirlerime attığım imzam, gördüğüm en güzel rüya, uslanmaz duygularımın arsız hayali. Her aklıma gelişinde bir kez daha, bir kez daha sevdiğim.